Servis geneline zam yapılmıştır. Ücret 220 lira olmuştur. Ekmek 3 TL olmuş. Elektrik 210 kravat olmuş. Klima çok yakıyor. Kömür fiyatlarına zam. 2016'da kalem kutusu 50 TL. 2022 kalem kutusu 205 TL. Oyuncak scooter 2016 yılında 100 TL, şimdi 700 TL. Cips 2016'da 4 TL, 2022'de yani şimdi 8,5 TL. Sucuk 2016'da 50, şimdi 2022'de 85. Tuz 2022'de yani şimdi 14 lira ve 2016'da ise 5 veya 4 lira arasında. Mayonez. Durumu iyi olmayan insanlar bazen bunu kendi evlerinde de yapabilir. Ama sirke veya limon fazla olmasın, kötü oluyor. Ve bunun fiyatları da iyice arttı. Ayçiçek yağı. Bunun da fiyatları arttı. Bak, bu yağ yemekleri güzelleştiriyor ama evinizin bütçenize zarar veriyor. Pahalılıktan. Şeker. Bu da pahalı. Şu anda bir kilosu bayağı pahalı oldu. Yani belki 40 ve 45 arası olabilir. Kola. Bunun da fiyatları arttı ama fiyatını bilmiyorum. Çünkü hiç içmiyorum. Nohutlar da artık gram gram alınır. Çünkü çok pahalı. Maske fiyatları da pahalı. Hiç ucuz sayılmaz. 2016'da 25 kuruş olan ıslak mendil şimdi 1,5 ve 2 lira. 2016'da 120 ve şimdi 400 veya 600 lira olan bir ceket. Ve Hulk oyuncağı. Hatta diğer oyuncakları da pahalı. Bu 100 veya 200 lira olabilir. Ve Hulk'a da geldiğimiz için video bitti. Takipte kalın.